Shiba Coin severler, hepinize merhabalar, ben Muhammed Hancioglu. Bugün sizlerle Shiba Coin'in geleceği hakkında konuşacağız. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Bitcoin yüz bin doları kırmış bulunuyor ve bu oldukça mükemmel bir haber. Altcoin'lerde de yavaş yavaş hareketlilik başladı. Bu arada videomuz ödüllü bir videodur. Abone olup da abone oldum yazan rastgele iki kişiye sürpriz ödüller vereceğiz, bilginiz olsun. Bir de Telegram grubumuz var arkadaşlar. Telegram grubumuza da hepinizi beklerim. Çok güzel bir sohbet ortamı dönüyor, bilginiz olsun. Evet, şimdi geçelim arkadaşlar Shiba. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, kanalımızda ağırlıklı olarak Luna, Luna Classic ve Shiba konularını inceliyoruz. Bunların da zaten sebepleri var. Bu sebeplerinden de sizlere tekrardan bahsedeceğim. Öncelikle bir fiyat, piyasa değerine bakalım, bir grafiğe bakalım arkadaşlar. Sonra yorumlarımızı yapalım. Arkadaşlar, burada söylediğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen herkes kendi araştırmalarını yaparak hangi coin ya da kripto para olursa olsun almaya ya da satmaya arkadaşlar sizler sorumlusunuz, bizler sorumlu değiliz. Şimdi Shiba arkadaşlar sıfır nokta dört sıfır otuz bir yirmi dokuz bandında ve yüzde üçlük bir artışla şu an karşımızda. Bitcoin'den de birazdan arkadaşlar örnekler vererek daha çok konuyu toparlayacağım. Piyasa değeri on sekiz buçuk milyar dolarlık arkadaşlar bir piyasa değerine sahip. Sıralaması on ikinci sırada. Hacim yirmi dört saatlik hacim dört nokta altmış altı milyar dolar. yüzde kırk ikilik de bir artış söz konusu. Toplam arzı beş yüz seksen dokuz buçuk trilyon. Dolaşımdaki arzı da beş yüz seksen dokuz nokta yirmi altı trilyon. E, yakımlar yapılıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. E, bir de şunları da söylemek istiyorum. Buradaki arz düştükçe arkadaşlar bunun fiyatının artma yönünde önü açılır arkadaşlar. Arz ne kadar düşük olursa arkadaşlar talep o kadar fazla oluyor, bilginiz olsun. Ethereum ağında, bu da bu Ethereum arkadaşlar bağlı şu an. Ethereum'daki yükselişler Ethereum tabanlı tüm projelere etki edecek, bilginiz olsun. Ee, bunun dışında arkadaşlar bir günlük grafiğe baktığımız zaman sıfır nokta dört sıfır otuz kırk iki bandından şu an otuz bir yirmi sekiz bandına gelmiş. Şu çizgimize bakarsanız, bakarsak eğer çizgimizin üstünde kalmış. Bir haftalık grafiğe baktığımızda yirmi beş kırk üçten otuz bir yirmi sekiz arkadaşlar yüzde yirmi ikilik güzel bir kar vermiş. Bir aylık grafikte de yüzde yetmiş altılık bir kar ile yüz yetmiş altı bandından üç yüz on iki bandına kadar çıkmış, oldukça güzel. Bir yıllık grafikte de arkadaşlar yüzde iki yüz kırk yedi oranında güzel bir kar vermiş. Ee, eğer zaten uzun süredir elinizde tutuyorsanız bakın şuradan itibaren güzel bir artış gerçekleştirmiş. Şurada zaten al satçılar vesaire sattıysa karını almıştır. Tüm zamanlarda da bildiğiniz gibi güzel artışlar meydana geldi arkadaşlar. Şimdi bir şu listelenmiş borsalara da bir bakalım, sonra Bitcoin ile arkadaşlar ilerleyeceğiz.
Binance, Bybit, O K X, CoinEx, O K X, Upbit, ShibaSwap, Bitget, Kraken, KuCoin. Arkadaşlar Bitcoin yüz bin bandını kırmayı başardı. Hatta bakarsanız CoinMarketCap logosunu da değiştirmiş. Bunun arkadaşlar yüz bin bandını kırması hepimize umut oldu. Bakın yüzde altılık dev bir artış gerçekleştirmiş. Market cap'i iki trilyon dolar. Volümü arkadaşlar yirmi dört saatlik yüz yirmi altı milyar dolar arkadaşlar. Şöyle bir karşılaştırın, farkı anlarsınız. Toplam arzda arkadaşlar on dokuz nokta yetmiş dokuz milyon Bitcoin var arkadaşlar. Maksimumda yirmi bir milyon tane. Şu an dolaşımda on dokuz yetmiş dokuz. Bunlar madencilikle birlikte gelecek. Grafiğine baktığımız zaman doksan altı K dolardan arkadaşlar yüz iki K dolarlara, yüz üç K dolarlara kadar gelmiş. Şimdi Bitcoin artışını devam ettiriyor arkadaşlar. Ee, Bitcoin artışını devam ettirmeyi güzel bir şekilde başarabilirse ve Ethereum tarafında da ciddi artışlar meydana gelirse artış oldukça fazla olacak arkadaşlar. Ee, size şöyle örnek vereyim. Mesela Litecoin, Tron, bunlar oldukça fazla yükseldiler arkadaşlar. Bunlar başlangıç yükselişleri, bilginiz olsun. Daha çok da yükselişler gelecek. Ee, Shiba tarafında şu an bizim beklen-, beklentimiz iki üç x civarında bir beklentimiz var. Boğa sezonunda belki altı yedi x'lere kadar görebilir ama market cap'i oldukça yüksek bir coin. Ha, Shiba'yı arkadaşlar sevmemizin en büyük şeylerinden biri de, faktörlerinden biri de çok güçlü bir ekosisteme sahip ve güçlü bir topluluğu mevcut. Bakın burada size grafik okumayı vesaire gösterdim. Bunları kullanabilirsiniz. Bunlar size oldukça fayda. ShibaSwap yedinci sırada, bakın Bitget, Bitget, Kraken, KuCoin gibi borsaları geride bırakmış. Kendi içerisinde bir imparatorluk kurmuş. Burada arkadaşlar Leas Token, Bone Token, Shiba Token, bunların hepsi yükselişten faydalanacak ve hepsi Shibarium'un, yani Shiba'nın ekosistemine arkadaşlar hizmet ediyor. Bu da Shiba için oldukça potansiyel bir durum diyebiliriz. Bitcoin tarafı dediğimiz gibi yükselişler devam ediyor. Altcoin'lere de yavaş yavaş vurmaya başladı. Aralığın sonu ya da ocağın başlarında zaten yükselişleri yavaş yavaş görmüş oluruz. Şu an dediğim gibi yükselişleri görmeye başladık. Bundan sonraki süreçlerde de yani açıkça söyleyeyim, boğa sezonunun içerisine girmiş bulunuyoruz. Bunlar sadece boğanın ayağının tekmeleri şu an. Boğa birazdan, yani birazdan dediğim bir dönem güzel bir şekilde bizlere güzel paralar kazandıracak. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Kripto para piyasasında her zaman risk vardır. Bunu unutmayın. Videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ödüllü videodur dediğimiz gibi abone olup abone olduğumu yazmanız yeterli. Bir de like atarsanız güzel olur. Telegram grubuna kesinlikle gelin. Anlık sorularınızı sorup oradan cevaplar alabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.